Selahattin Demirtaş'ın T24'te kaleme aldığı bir yazı vardı dün. Oldukça ses getiren bir yazı vardı. Biraz o yazı üzerine fikir alışverişinde bulunalım, egzersiz yapalım. O yazıyı sizlerle paylaşayım ben. Sayın Demirtaş neler belirtiyor o yazıda? İsterseniz başlıklar halinde bir bakayım. Aslında önemli bazı noktalara dikkat çekiyor. Belki de zihinleri alt üst edebilecek bazı açıklamalarda bulundu. Açıklama derken görüş şeklinde bir yazı yazmış zaten. Mesela diyor ki ortak paydamız demokratik cumhuriyet. Yani Kürtlerin dünden beri çok paylaştığı bir mesele olduğu için ben gündeme aldım. İkincisi diyor ki ortak evimiz Türkiye, ortak devletimiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Şimdi bu başlıkları dünden beri alan bir kesim var ve Selahattin Demirtaş'ı neredeyse hain ilan eden bir kesim ortaya çıktı. Dün sosyal medyada işte yaşamının bir bölümünü içeride yaşayan bir genç bir politikacının, siyasetçinin neden içeri girdiğini söylemenin bir anlamı yok herhalde. Ama ona rağmen bedel ödeyenler ortadayken bedel ödemeyen böyle klavye şeyleri var ya, kahramanları var ya, klavye Kürdistanlıları var biliyorsunuz. Böyle Kürdistan devletini, özgür Kürdistan'ı klavye üzerinde kuran bir şey var, bir güruh var. Bu güruh dünden beri harekete geçti ve Selahattin Demirtaş'ı hain ilan ettiler. Açık bir şekilde saldırmaya devam ettiler. Neyse biz bu konulara biraz değinelim. Konunun aslında yazının içeriği nedir? Biraz ona bakalım ve yazının içeriğini sizlerle paylaştıktan sonra Selahattin Demirtaş'ın bu yazısı üzerinde biraz birlikte bir yorum yapalım. Ondan önce arkadaşlar bir bakayım, teknik bir sorun var mı yok mu? Tamam, her şey yolundaymış. Her şey okey. Belki değerli arkadaşlar o zaman bir Selahattin Demirtaş'ın T24'te dün kaleme aldığı yazısını olduğu gibi ben sizlerle paylaşayım. Ondan sonra üzerinde yorum yapalım, olur mu? Önemlidir ama. Selahattin Demirtaş ortam bulanık ama aklınız bulanmasın başlığıyla başlıyor. Olup biten hiçbir şeyde yaşanan bunca krizde Erdoğan ve iktidarın rolü yokmuş gibi puslu bir ortam yaratılmak isteniyor. Damat Berat Paşa'nın giderken söylediği gibi at izi it izine karıştı. Daha doğrusu karışmış gibi görünsün istiyorlar. Kim istiyor? Elbette AKP, MHP iktidarı. Küçük de olsa bazı muhalif görünümlü çevreler de ortamın bulanıklaşmasına katkı veriyor.
Olup biten hiçbir şeyde, yaşanan bunca krizde Erdoğan ve iktidarın rolü yokmuş gibi puslu bir ortam yaratılmak isteniyor. O nedenle bazı noktaları asla unutmamak için tane tane vurgulamakta yarar var diyor Selahattin Demirtaş kaleme aldığı bu tarihi yazı. Ben bunu tarihi yazı olarak adlandırıyorum. Sizler de zaten dinledikten sonra tarihi yazı olduğunu anlayacaksınız. Dediğim gibi birçok düşünceyi allak bullak eden bir yazı. Herkes kendi tarafında bir şekilde düşünebilir. Hem milliyetçi Kürtler açısından, hem aşırı milliyetçi Türkler açısından, hem liberaller açısından, sosyalistler açısından, solcular açısından, yani her kesimden, her kesimin kendisini bizzat aha bu bana mı diyor acaba dedi, olur mu ya ben bunu kabul etmem dedi noktalara Selahattin Demirtaş hiç korkmadan, çekinmeden dokunuyor, değiniyor. Ama altını doldura doldura. Onlara bir bakalım değerli arkadaşlar. Başlıyor. Suriye'de iç savaşın büyümesine yol açan en önemli faktörlerinden biri AKP hükümetinin politikalarıdır. Asıl hedefleri Suriye'de Kürtlerin hak elde etmelerini önlemekti. Bunun için radikal grupları eğitip silahlandırarak Suriye'ye saldılar. İç savaş büyüdü. Hesap tutmadı. 5 milyon Suriyeli Türkiye'ye sığındı. Bunun sorumlusu Suriyeliler değil, Erdoğan ve AKP'dir. Bu nedenle yabancı düşmanlığı ve sığınmacı karşıtlığı yapmanın anlamı yok. İktidarı değiştirirseniz sığınmacı krizi en insani koşullarda çözülür. Sığınmacılara saldırıp onları hedef göstermek yerine seçime hazırlanın. İktidarı değiştirin, başka yolu yok. Yolsuzluğun, işsizliğin, sefaletin, ekonomik krizin temel nedeni pandemi ve Rusya-Ukrayna savaşı değildir. Temel neden tek adam sistemidir. Erdoğan'dır. Türkiye yoksul bir ülke değildir. Ekonomi kısa sürede toparlanır. Merak etmeyin. Seçime hazırlanın, meydanları şimdiden doldurun, iktidarı değiştirin. Başka yolu yok. Kürt sorunun barış içinde, birlik ve beraberlik içerisinde, birlik ve beraberlik gözlendirilerek çözülmesi mümkündür. Kolaydır. Silahlı ve şiddeti nihai olarak, silahı ve şiddeti nihai olarak bitirecek adımları atmak, barışı sağlamak tahminlerden çok daha kolaydır. Çözüm, barış ve huzur halen sağlanamamışsa bunun sorumlusu Erdoğan'dır. AKP MHP'dir. Barış talebinizi her yerde korkusuzca haykırın. Susmayın. Savaş politikalarının kuyruğuna takılmayın. Seçime hazırlanın, iktidara değiştirin, başka yolu yok.
HDP kapatılabilir, binlerce kişi siyaset yasağı getirilebilir, binlerce kişi tutuklanabilir. Gezi davası kararından sonra çok kapsamlı gezi operasyonları yapılabilir. Yeni davalar açılabilir. Basına ve sosyal medyaya yeni kısıtlamalar gelebilir. Aklına da gelmeyecek her türlü baskı ve korku yayma uygulamalarıyla karşılaşabilirsiniz. Hepsinin tek sorumlusu Erdoğan ile AKP, MHP iktidarıdır. Asla korkmayın. Geri adım atmayın. Canla başla direnin. Seçime hazırlanın. İktidarı değiştirin. Başka yolu yok. Ekonomik göstergelerle enflasyon oranında manipülasyon artırılabilir. Seçimlere giderken sağdan soldan toplanacak borç paralar piyasaya sürülüp geçici bir bahar havası yaratılabilir. İşçi, memur, emekli maaşlarına ve asgari ücrete %50'den fazla zam yapılabilir. Erdoğan seçimleri kazanırsa zamlarla, vergilerle tüm o zamları 3 ayda geri alır. Tıpkı şu günlerde olduğu gibi. Size büyük yalanlar söyleniyor. Daha da büyükleri söylenecek. Hepsi koltuk içindir. Tek sorumlusu Erdoğan ile AKP, MHP'dir. Yalanlara asla kanmayın. Gece gündüz seçime hazırlanın. Kendinize güvenin, iktidarı değiştirin. Başka yolu yok. Büyük değişime hazır olun. Kimseyi dışlamayın. Herkesin el ele, yan yana durması için uğraşın. Ortak paydamız demokratik cumhuriyettir. Ortak evimiz Türkiye'dir. Ortak devletimiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Bütün bunları en çok tahrip eden, toplumu paramparça edip kutuplaştıran Erdoğan ile AKP, MHP'dir. Bunların tek derdi koltuktur. Makamdır, mevkidir, şatafatlı lüks hayattır. Birlik olun, demokrasi ilkeleri etrafında buluşun, aday kim olacak tartışmasını bırakın. O bir kişi değil, ülkeyi düze çıkaracak o güçlü program ile o dev kadroyu oluşturun ve şimdiden meydan meydan, alan alan milyonlarca ses olun, tek yürek olun. Hemen seçim, derhal seçim diye haykırın. Coşkuyla, moralle, cesaretle harıl harıl seçime hazırlanın, iktidarı değiştirin. Ortam bulanık ama aklınız bulanık olmasın. Başka yolu yok. Selahattin Demirtaş bu sözlerin sahibi değerli izleyenler.
Tabii ekrana hiç bakmadım. Bilmiyorum sizler ne düşündünüz, ne yazdınız. Herkes bir yorum yazmıştır. Kimisi bu yazıyı beğenmiştir. Kimisi evet küfürler mi geliyor yine? Normaldir, normal yani. Normaldir. Troller saldıracak, o kadar da olur. Bu troller saldırıyor diye sadece engelleyin, cevap vermeye gerek yok. Onları gündeme getirmeye de gerek yok. Sadece engelleyin. Sadece engelleyin, kimseye cevap vermeyin. Trollerle uğraşacak hiç vaktimiz ve zamanımız yok. Çünkü sadece Türk troller değil, Kürt troller de aynı şekilde gelip Selahattin Demirtaş'a saldırıyor. Lösemi imkansız. O yüzden tek demokratik HDP tek seçenek. Şimdi bilmiyorum tabii siz bu konuya ilişkin Selahattin Behram, dün akşam işim vardı, yayın yapmadım. Gözüm ne yapayım yani. Bazen bizim de işimiz oluyor işte. Şimdi değerli arkadaşlar, Selahattin Demirtaş'ın 3 tane başlığı, bu dile getirdiği 3 başlığı çok önemli. Birinci başlık nedir? Ortak devletimiz. Hatta şeyle başlayalım. Ortak paydamız demokratik cumhuriyet, değil mi? Şu söylemiyle başlayalım. Selahattin Demirtaş'ın en çok dünden beri aslında hedef alınan noktalardan bir tanesi ortak paydamız demokratik cumhuriyettir. Şimdi bunu kime söylüyor? Bir kere ona bakalım. Bunu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşayan ya da Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile bağı olan ya da Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı olan insanlara söylüyor. Herhalde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kendine devlet olarak kabul etmeyen, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşamayan, hatta Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dilini konuşmayan, Türkçeyi protesto eden, ne bileyim Türkiye Türkçe dilidir diye bütün devleti düşman gördüğü gibi Türk halkını da düşman gören, yani topyekün ilişkisini, ilgisini o devletle koparan insanlara hitap etmiyor Demirtaş bu sözüyle. Kime hitap ediyor? Yıllardır birlikte yaşadığı, bu ülkede bir şekilde ortak olmuş, o ülkenin ortak paydalarını artık içine sindirmiş, o ülkenin diliyle, bayrağıyla, şuyla buyla bir sorunu olmayan ve o ülkede yaşamak zorunda olan Ahmet Kaya ne demişti? Rahmetli Ahmet Kaya şunu demişti. Tabii biz bunu söylerken şimdi bana da saldıracak da o ayrı bir öyle sorun değil. Rahmetli Ahmet Kaya aynen benim yaptığım bu bir röportajda demişti ki ya biz Türkler ve Kürtler cezaevinde yaşayan iki insan gibiyiz. Yani cezaevinde yaşayan, aynı koğuşta yaşayan bir iki insanın başka bir yerde yaşama şansı var mı? Yok. Şimdi herhalde Demirtaş'ın dikkat çektiği noktalardan bir tanesi de budur. Ortak paydamız demokratik cumhuriyet. Şimdi biz hepimiz orada yaşayan, dışarıda yaşayan, bir şekilde bu ülkeye iletişimi olan, ilişkisi olan insanlar Bana birisini gösterin desin ki ben hayır efendim ben demokratik bir cumhuriyet istemiyorum. Var mı böyle biri? Ha, olabilir dedim ya. Demokratik bir cumhuriyet istemeyenin zaten o cumhuriyetle, o devletle, o hakla, o haklarla bir ilişkisi yok yani. İlişkisi kopan birilerine de demokratik cumhuriyeti dayatmak zaten mantıksız bir şeydir değil mi? Kim istiyor? Şu anda diyelim ki Türkiye'de 84 milyon insan istiyor. Bu 84 milyon içerisinde varsayalım ki 30 milyonu Kürt en az. Diğer geri kalan diğer halklardan oluşan insanlar, işte 10 milyona yakın Türk var ama elinde güç var. Düşünebiliyor musunuz? 84 milyonu elinde güç bulunduran bir işte 10 milyonluk bir güç, devşirilmiş bir güç bu ülkeyi idare ediyor değil mi? 10 milyon. Fazla yok yani. 74 milyon azınlıktır şu anda Türkiye'de. Yani 74 milyonun istediği nedir? Demokratik cumhuriyettir. Selahattin diyor ki demokratik ortak paydamız demokratik bir cumhuriyet olsun. Yani diktatörlükle yönetilen bir cumhuriyet olmasın. Diktalık olmasın. Demokrasi olsun, özgürlük olsun, insan hakları olsun. Ve demokratik bir cumhuriyet içerisinde siz, tabii ki bunun açılımı var. Demokratik cumhuriyet nedir? Demokratik cumhuriyet içerisinde senin kimliğin özgürdür, senin cinsiyetin özgürdür, senin kültürün özgürdür, sen özgürsün. Hani bunun açılımını yaptığınız zaman siz gider, sizin istemlerinize kadar gidersiniz. Yani ben mesela söyleyeyim, Amerika Birleşik Devletleri kaç tane ülkeden oluşuyor? 50 mi? 150 mi? 151 mi? Mesela söylüyorum. Şimdi demokratik cumhuriyet sistemini oturttuğunuz zaman Kürt kimliği içerisine giriyor mu? Giriyor. Kürtlerin özgürlüğü, Lazların özgürlüğü, Türkiye'deki bütün halkların özgürlüğünü kapsar mı? Kapsar çünkü ismi üzerinde demokratik bir cumhuriyet. Türkiye Cumhuriyeti değil, demokratik bir cumhuriyet istiyorsun sen. Neyse, bunun açılımını belki uzun uzun anlatırsak bazıları anlar, bazıları anlamaz. O bizi alakadar etmez ama Özgür Kürdistan olsa da olmasa da demokratik bir cumhuriyet talep etmek bu şartlarda, şu anda bulunduğumuz dünya konjektöründe akıllıca bir çağrı, bir açıklama, harika bir belge. Yıllardan beri Sayın Öcalan bunu yıllar önce söylemişti. 20 yıl önce de söylemişti. 25 yıl önce de söylemişti. Demokratik bir cumhuriyet bizim talebimizdir demişti. Yıllar önce, yeni değil yani. Bugün Sayın Demirtaş demokratik bir cumhuriyet ortak paydamız demiş diye maşallah elini soğuk sudan sıcak suya dokundurmayan, savaşın hiçbir zerresinden zarar görmeyen kalemşörler çıkmış. Vay efendim sen misin demokratik cumhuriyet istiyorsun? Ne istiyorsun sen? Peki sen ne istiyorsun? Hani demokratik cumhuriyet dışından ne istiyorsun? Mesela o istediğin şey için ne yapmışsın?
Söyle ya, öyle ya. Selahattin Demirtaş demokratik cumhuriyet istediği için şu anda cezaevinde. Demokratik cumhuriyet dediğim gibi eğer akıl ve fikri olmayan insanlar için açılımını yaparsak zamanımız yetmez buna. Benim anladığım demokratik cumhuriyet içerisinde Kürtlerin de kendisini içerisinde özgürce yaşayabileceği bir toplumdur, bir ülkedir, bir cumhuriyettir. Ben öyle anlıyorum ki öyledir zaten. Demokratik cumhuriyet olursa. Peki sen ne yaptın? Yani bağırıyorsun, çağırıyorsun, beğenmiyorsun da savaş devam etsin, vuralım, kıralım, eselim, keselim de sana dokundu mu bu savaş? Senin çocuğun öldü mü? Senin çocuğun şu anda dağda savaşıyor mu? Yok. O yüzden senin benim savaşı kışkırtmanın anlamı yok. İnsanları birbirine düşürmenin anlamı yok. Çünkü biz hiçbir şey yapmadan, hiçbir şeye dokunmadan, hiçbir bedel ödemeden bu savaşı yürütenlerden biri olmuş oluyoruz. Ve şu anda bu barışı istemeyen, demokrasi istemeyen, demokratik bir cumhuriyette karşı çıkan, ne bileyim yok ben istemiyorum, Özgür Kürdistan isteyebilirsin herkesin. Benim de şuramda Özgür Kürdistan'ı yatıyor. Da nasıl olacak bu iş? Bak Güney Kürdistan referandumunu sürekli, sürekli örnek veriyoruz. Demek ki neymiş? İnsan her zaman her şeyi yapamıyor. Gönül ister ki vur yumruğunu masaya, diyor ki ben kuruyorum kardeşim. Sonuçta ölümse ölüm. Ama yapamıyorsun. Bak insanlar cezaevinde. Bak insanlar öldürülüyor. Bak yüzlerce binlerce insanın nerede olduğu bile bilinmiyor. Sana dokunmuş mu? Yok. Tabii ki sen savaş kışkırtıcılığı yapmaya devam edeceksin. Ben kabul etmiyorum diyeceksin. Bu da senin görüşündür. Şimdi değerli izleyenler, başka bir başlık daha var. Diyor ki ortak evimiz Türkiye. Evet. Bence de ortak evimiz Türkiye şu anda. Başka ortak ev olabilecek bir durumumuz var mı? Kürtlerin şu anda bir durumu var mı? Yok. Milyonlarca Kürt Türkiye'nin her tarafına dağılmış mı? Dağılmış. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de. Yani yıllardır iç içe yaşayan bir halk var mı? Var. Akrabalık dereceleri gelişmiş mi? Gelişmiş. Ya ben bir örnek size vereyim. Bir şey sorayım sadece. Annesi Kürt, babası Türk olan bir insan. Bakınız tekrar söylüyorum. Annesi Kürt, babası Türk. Ya da annesi Türk, babası Kürt olan bir insanın bu ülkeden vazgeçmesi mümkün müdür? Soruyorum size. Annesi Türk, babası Kürt. Babası Kürt, annesi Türk. Milyonlarca insan var. Bunların bu ülkeden vazgeçmesi mümkün müdür? Söyleyin bakalım.
Eğer mümkünse deyin ki de mümkündür. Biz de o zaman diyelim ki tamam ya mümkünse bundan sonra artık ortak paydamız Türkiye Cumhuriyeti olmasın. Bütün Kürtler çıksın desin ki bizim ortak paydamız demokratik cumhuriyet olmasın, değil mi? Ne olsun ortak paydamız mesela? Otokratik bir cumhuriyet mi olsun? Diktatörlükle yönetilen bir cumhuriyet mi olsun? Bütün Kürtlerin elini, ayağını, pırtını Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden çekip başka yere gitme şansı var mı? Yok. Çünkü o ülkenin kuruluşunda da Kürtler yer almış. Kürtler İstanbul'u niye bıraksın ya? Milyonlarca Kürt İstanbul'u niye bıraksın? Milyonlarca Kürt İzmir'i, Ankara'yı, ne bileyim Hatay'ı niye bıraksın? Neden? Madem Çanakkale'de gidip Kürtler şehit olmuşsa Allah aşkına Kürtler niye Çanakkale'yi bıraksın? Neden? Bu ülkenin ortak olarak bu ülkeyi kurmuşuz. Şimdi Selahattin Demirtaş'ın vurgulamak istediği ortak paydamız varsa eğer bir ortak paydada buluşacaksak, bir cumhuriyette, Türkiye Cumhuriyeti Devleti içerisinde birlikte yaşayacaksak bu da demokratik cumhuriyet olsun. Olsun zaten. Başka ne diyor? Ortak devletimiz, evet, ortak devletimiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Doğru. Şu anda Kürtlerin Türkiye'de başka bir devlet kurma şansları var mı değerli izleyenler, arkadaşlar? Şöyle relax olalım biraz. Gönlümüzden geçeni demiyorum, sormuyorum ben size. Ütopyamızı da sormuyorum ben. Ben şu anda realist olan, yaşamda gerçek olan bir şeyi soruyorum. Şu anda Kürtlerin demokratik bir cumhuriyet dışında bir alternatifleri var mı? Yani var mı başka şansları? Kürtler şu anda Türkiye'yi işte Kürt illerini bir tarafa alıp Türkiye'nin bir bölümünü Özgür Kürdistan ya da Kürdistan yapabilecek bir durumları, bir stratejileri, bir imkanları var mı bir şey şu anda? Öyle bir güçleri, kudretleri var mı? Yok. Peki öyle bir durum yoksa otokratik diktatörlükle yönetilen bir ülke mi iyi yoksa demokratik bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti mi iyi? Onda siz cevap verin. Dolayısıyla ortak devletimiz Selahattin Demirtaş'ın vurguladığı şu anda mevcut koşullarda kabul etseniz de etmeseniz de. Şimdi ben biliyorum cebinde Türk kimliği olan, benden daha iyi Türkçe konuşan ama demokratik bir cumhuriyeti bırakın siz. Efendim bu devlet benim değil, ben bu devleti kabul etmiyorum. Yahu sen bu devletin diliyle bağırıyorsun bir. Senin bu cebinde bu devletin kimliği var iki. Alternatifin varsa söyle. Biz Kürtlerin başka alternatifi var mı şu anda? Yok. Biz Kürtlerin gücü var mı ki biz şu anda vuralım 800 bin Türk askerini hepsini öldürelim, tamam mı? Kendi devletimizi kuralım, saltanatımızı kuralım.
Ve bağımsızlığımı ilan edelim, bağımsızlığımızı. Var mı böyle bir imkan Kürtlerin? Yok. Olmadığına göre Kürtler bulundukları ülkelerde, kendi bulundukları ülkelerde demokrasiyi sağlaması için mücadele ediyor zaten. Rojava'da da öyle, Güney Kürdistan'da da öyle. Her yerde aynı durum söz konusu ve Türkiye'de de şu anda öyle. Yani birileri demem o ki çıkıp Selahattin Demirtaş ortak devletimiz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır. Doğrudur, bu yalan değil ki kardeşim yani. Sen yani sizin cebinizde, hepimizin cebinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kimliği olduğuna göre bu devlet herhalde sen bu devletin vatandaşısın yani. Herhalde vatandaşlık kavramı biraz farklı o şekilde yorumlanmış. Ama birileri çıkmış şey diyor, Selahattin Demirtaş Kürtlere ihanet etti diyor. Evet, evet. Selahattin Demirtaş Kürtlere ihanet etti diye dünden beri saldırıya geçmişler. Nedir Kürtlere ihanet etmek? Bir ülkenin demokratik olmasını istemek midir? Bir ülkenin, bir ortak vatanın, ortak devletin demokratik bir Türkiye Cumhuriyeti olduğunu istemek bir ihanet midir Kürtlere? O zaman al silahını dağa çık. Kardeşim dağa çıkmıyorsun. Savaşmıyorsun. Siyasete girmiyorsun. Cezaevine girdiğin yok. Bir emek çektiğin yok. Oğlun şehit değil, kızın şehit değil. Bir yere gitmemişsin. Hiçbir bedel ödememişsin. Çıkmışsın, bağırıyorsun. Yok efendim ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni istemiyorum. Ben Özgür Kürdistan'ı istiyorum. İstemekle olmuyor kardeşim. İstemekle olsaydı Kürtler 40 yıldır hem savaşıyor hem istiyor. Bak istemekle olmuş olsa yıllardır herkes istiyor. Ben de çıkar isterim. Ama istemekle olmuyor işte. Bak Selahattin Demirtaş 5 yıldır cezaevinde. Adam yaşayarak bunu söylüyor. Bedel ödüyor. Gencecik yaşında ne işi var? Adam avukattı. Kral gibi mesleği vardı. Ne pula ne paraya hiçbir şeye mevkiye ihtiyacı da yoktu. Geldi siyasete girdi. Aileyi görüyorsun. Ailenin fertlerini görüyorsun. Demirtaş'ın ailesinin. Biri dağda, biri orada, Avrupa'da çıkmak zorunda kalmış. Biri cezaevinde. Düşünebiliyor musunuz? İradeye bakar mısınız? Adamlar bedel ediyor. Bedel ödeyen insan çok rahat konuşur. Ben size onu söyleyeyim. Bedel ödemeden böyle çarçur laf lafla olur mu biz? İste kardeşim, demokratik, bağımsız bir Kürdistan istemek her Kürdün anasının o helal sütü gibi helaldir istemek. Ama istemekle olmuyor bu işler. Bunun zemini olacak, bunun koşulları olacak. Biraz realist olun. Yani bunun hani istemekle olmuş olsaydı ya biz hepimiz sokağa çıkalım. Bir ay süreyle biz özgür, bağımsız, demokratik bir Kürdistan istiyoruz diyelim. İstemekle olmuyor bu işler. Mücadele vermekle olur. Bak adam mücadele veriyor. Adam cezaevinde.
Bak mesela bir tanesi adam diyor ki Aziz Adım. Pardon, pardon, pardon. Murat diyor. Murat diyor. Bak irdeliyorum sadece ben. Hedef göstermek için değil. İhtimalen bu trolldür. İhtimalen diyorum. Demirtaş artık sana oy mu yok. Niye yavrum? Niye Muratçım? Yavrucum. Neden? Bak şeyler, size bir şey söyleyeyim mi ben? Şu anda tam fırsat da troller için dünden beri trollere dünden beri muazzam bir şey çıkmış. Burada da görüyoruz. Trollere acayip bir malzeme çıkmış saldırmak için. Ya bir kere sen dışarıdaysan içeride olan, bedel ödeyen bir insana eleştirmek senin yedi ceddinin haddi değil bir kere. Bir kere dışarıdasın sen. Sen Selahattin Demirtaş kadar onurlu olmuş olsaydın şu anda sen de cezaevindeydin. Bak dışarıdasın. Niye? Bir şey yapmamışsın, yapmıyorsun da. Niye? Klavye başında oturmuşsun, pırı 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 şey yapıyorsun, laf atıyorsun millete. Dışarıdasın bak. Onurlu olsaydın mücadele verirdin, şu anda sen de içerideydin değil mi? O yüzden bedel ödemekte olan, şu anda içeride olan, bedel ödeyen, bedel ödeyip çıkan, bak tekrar diyorum, bedel ödeyen insanların konuşma, söz söyleme hakkı vardır. Ama bizler sizler için hiçbir bedel ödemeden böyle gelip trollük yapmanın bir anlamı yok. İnsanlar size güler. Ayıptır. Ve bir şey daha söyleyeyim ben. Şimdi değerli arkadaşlar, bu hepsine tabii ki biz cevap vermeyeceğiz. Bazı bir dakika, Hasan Yürek var mesela. Sen yurt dışında atıp tutmazdın, kendini bilgili zannediyorsun. Allah Allah. Atıp tutmak nedir Hasan Yürek? Hasan Yürek. Sen yurt içindesin diye atıp tutmuyorsun değil mi sen? Ben atıp tutmuyorum, bilgi sunuyorum. Senin biraz zekan çalışıyorsa, şu kadar beynin varsa eğer, şu kadar Selahattin Demirtaş'ın söylediklerinden, hem sen kimsin, sen nesin ki? Bir Türk'ün gelip burada Kürt'ü eleştirme hakkı da yok. Biz Kürtler kendi aramızda tartışıyoruz. Siz kimsiniz ki? He? Mesela ben şeye şaşırıyorum. Hayır, biz Kürtler kavga ederiz, birbirimizi eleştiririz, yerden yere vururuz. Size ne olmuş? Size şey olan ne yani? Hı? Söyler misiniz? Biz siz elinizi eteğinizi bizden çekin. Bizi birbirimize şey yapmayın, bırakın gidin. Biz kendi aramızda konuşuyoruz, tartışıyoruz. Sizi alakadar eden bir şey yok. Defolup gidin hatta buradan. Şimdi değerli izleyenler, bakın şunu söyleyeyim ben arkadaşlar. Trolları çıkarıyorum. Trollerin görevi şu anda burada zaten devrük cümleler yazarak insanların beynini karıştırmaktır. Selahattin Demirtaş'ı sevmeyenler şu anda bir kampanya başlatmış durumda. Kimler Selahattin Demirtaş'ı sevmiyor?
Selahattin Demirtaş'ı sevmeyenler AKP'lilerdir. 1. Selahattin Demirtaş'ı sevmeyenler Erdoğan'a tapan muritlerdir. 2. Selahattin Demirtaş'ı sevmeyenler Türkiye'deki faşistlerdir. Selahattin Demirtaş'ı sevmeyenler Kürt düşmanlarıdır. Bu dört güruh Selahattin Demirtaş'a düşmanlık yapıyor. Ama gerçek anlamda Türk ve Kürt halkının birlikte yaşamasından yana olan, realist düşünebilen, biraz beynini düşünebilen, yani Kürt troller yok mu? Tabii ki Kürt troller de var. Çünkü onlar için de bu bir fırsattır. Ne Selahattin Demirtaş'ı beğenirler, ne PKK'yı beğenirler, ne HDP'yi beğenirler. Hiçbir şeyi beğenmiyorlar. Bir hiç yapmıyorlar. Kürtler için zerre kadar yaptıkları bir hiç bir şey de yok. Bir bedel ödedikleri yok. Sıkıysa çıksanıza meydanlara. Bak Selahattin Demirtaş meydanlara çıktı, siyaset yaptı. Adam gümbür gümbür çıktı meydanlarda bağırdı ve gitti mertçe cezaevine girdi. Şu anda cezasını çekiyor ve bedel ödüyor. Gitsene çıksana